2022 geride kaldı. Zor bir yıldı. Pandeminin devamında ekonomik sıkıntılar patlak verdi. Ardından Ukrayna-Rusya krizi patladı. Döviz kurları, akaryakıt ve enerji fiyatları aldı başını gitti. Buna, marketlerin günlük raf etiket değiştirme yarışı da eklenince 2022 vatandaşı bunaltan bir yıl olarak tarihe geçti. Fakat, hem ülke hem de şehir olarak yeni yıldan yüksek beklentilerimiz var. Elbette ülkemizin beklentilerinin başında huzurlu ve demokratik bir seçim yapılması görünüyor. Vatandaş 2023'te bir kez daha sandığa giderek hem kendi hem de ülkesinin kaderini tayin edecek. Bursa olarak ise, uzunca zamandır konuşulan projelerin seçim yılı da göz önüne alınarak kısmen veya tamamen devreye alınması gereken bir sene olması isteniyor. Bursa çok uzun yıllardır hızlı tren bekleyen bir kent. Ne talihsizlik ki, o beklenti temel atıldıktan sonra 10 yılı aşan süreye rağmen gerçekleşmedi. 2023 hedefi vardı ama bildiğimiz kadarıyla o da değişti, revize edildi. Şimdi birkaç yıla trene kavuşmamız bekleniyor. Hızlı tren kadar yapımı süren Emek Şehir Hastanesi metrosu da bitmeyi bekliyor. Yapımı devam eden proje dev sağlık kampüsüne hemşerilerimizin ulaşımını kolaylaştıracak. Keza, Bursa bir türlü Yenişehir Havalimanı'nı aktif olarak çalıştıramıyor. Ne yurt içinde ne de yurt dışında Bursa'nın potansiyeline hitap edecek derecede destinasyon yok. THY'nin Bursa'ya karşı bu hasmane tavrını kıracak bir güçlü siyasi lobi gerek. Aynı şekilde, Bursa TEKNOSAB'ında tam kapasite devreye gireceği günü merak ediyor. Kentin Büyükşehir Belediyesi'nce planlanan ek demiryolu ağlarının da Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nca üstelenilmesi şart. Bursa tarihi adayı gün yüzüne çıkarmak için çalışıyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın bu proje için Bursa'ya daha fazla kaynak ayırması gerekiyor. Bursa'nın semt bazlı kentsel dönüşüm projelerine ne yazık ki başlayamıyor. Belediyelerimizin ada bazlı kimi projeleri yetersiz. Ankara yolu altını komple dönüştürecek dev bir adım da şart. Bursa 3. bir devlet üniversitesini de bekliyor. Uludağ Üniversitesi kapasitesinin çok üstünde kontenjana sahip. Yine, esnafımızın yarım kalan Çataltepe Sanayi Sitesi'nin de tamamlanması gerekiyor. İlimizin gelişmişlik makası çok açık olan ilçeleriyle bu farkın kapatılması da kaçınılmaz görünüyor. Özellikle bu ilçelerin ulaşım projeleri artık daha fazla gecikmemeli. Dezavantajlı ilçeler olarak bilinen güneydeki dağ ilçelerinin her manada güçlendirilmesi gerek. TOGG'un Bursa'nın istihdamına daha fazla katkı yapması ve katma değer sağlaması için de girişimler yapılmalı. Bursa, merkezi bütçeden hakkını alamıyor. Büyüklüğünün ve ekonomiye sağladığı katma değerin karşılığını bulamıyor. 2023 seçimleri bu açıdan büyük bir fırsat. Bursalılar sandıktaki tercihleriyle beklentilerinin gerçeğe dönüşmesini sağlayacak bir fırsat yakalayacaklar. 2023'ün, Bursa'nın beklentilerini karşılanacağı bir yıl olmasını diliyoruz. Sıcak suda kazma vuruluyor. Büyükşehir Belediyesi'nin bir kısmını toplu konuta ayırdığı sıcak sudaki arsada ilk kazma vuruldu. TOKİ'nin toplu konut projesinin başlaması için yüklenici firmanın şantiye kurulumu ve aplikasyon ile hafriyata başladığı görülüyor.
Bölgedeki diğer çöküntü alanlarını dönüştürmek için başlatılan toplu konut projesine termal bölge olduğu için tepki gösteren kurumlar da olmuştu. Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş ise projeden geri dönüş olmayacağını açıklamıştı. Yıllardır çivi çakılmayan ve dönüşmeyi bekleyen sıcak su bölgesindeki eski tabakhanelerin tasfiyesi 4 ila 5 Büyükşehir Belediye Başkanı eskitti. Bu kez konut projesi ile yola çıkılıyor. Bursa STK'larından engelliler için işbirliği. Bursa'nın güçlü STK'ları engelliler için güçlerini birleştiriyor. Bursa Engelliler Düşünce Kulübü Derneği'nin kahvaltı programında 2022 yılı değerlendirmesi yapıldı. Dernek Başkanı Hasan Duman'ın ev sahipliğinde Gölpark'ta yapılan toplantıya Yörük Türkmen Dernekleri Genel Başkanı Dinçer Akyel, DADER Genel Başkanı Yaşar Türk ve ilimizdeki 8 Engelli Derneği Başkanı katıldı. Toplantıda engellilerin sorunları ve yapılacak projeler konuşuldu. Engelliler, şehir içi yollarda daha rahat yürümek istediklerini belirttiler. Ayrıca binalarda engelli giriş çıkışlarının uygun vaziyete getirilmesi gibi konularda da çalışmaların sürmesini talep ettiler. Başkan Duman, engelsiz bir dünya istiyoruz, dedi. DADER ile Yörük Türkmen Dernekleri başkanları da el ele, omuz omuza Bursa ve Dağ yöresinin sorunlarının çözümüne ilişkin ortak çalışacaklarını ifade ettiler.